MediaMarkt.
Burası Kadıköy'e hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin gündemi sıcak. Cenk Tosun ve İrfan Can Kahveci kadro dışı bırakıldı. Kulüpte önemli gelişmeler yaşanıyor. Son 48 saattir diyelim. Abdülkerim Durmaz ve Çağrı Çobanoğlu'yla sıcak gündemi konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çağrı hoş geldin.
Hoş bulduk.
İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun yönetim kurulu kararıyla, Domenico Tedesco'nun da onayıyla kadro dışı bırakıldı. Nasıl değerlendiriyorsun hocam operasyonu? Operasyon kelimesini kullanayım diyorum ben.
Kullan.
Ne diyorsunuz? Nasıl karşıladınız? İlk duyduğunuzda Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci, Cenk Tosun kadro dışı bırakıldı. Haberi önünüze düştü. Cep telefonunuza geldi. İlk tepkiniz ne oldu? Nasıl değerlendirdiniz? Ne hissettiniz?
Güldüm. Ya evet. Güldüm. Hatta böyle biraz yüksek sesle güldüm. Evdeydim. Hanım dedi ki, hayırdır dedi. Çünkü televizyon seyrediyorum. Bir spor kanalı açık, altından kırmızı geçti.
Hı hı. Orada gördünüz.
Evet dedim, bu şaka mı yoksa diğer kanallara da döndüm o ara. Tek tek hepsi girmeye başladı. Kırmızı böyle geçiyor.
Evet.
Güldüm. Hanım dedi ki niye güldün? Bak baktım ne yazıyor. Hanım biraz futboldan anlar. Daha çok basketbol odaklıdır hanım benim. Hiçbir basket maçını kaçırmaz. O da güldü. Haberi okuyunca. Gel bak dedim ne yazıyor alt yazı. Aa dedi. Aslında bu gülüş eskiler bilir. Annemleri rahmetli kızdırırdık. Yani gülerdi. Bana derdi ki sinirden gülüyorum. Dikkat et kendine. Yani bu gülüş benim sinirden gülüşüm. Benimki de öyleydi yani. Sinirlendim ama evde yalnızım. Ne yapayım? Yani evde yalnızım. Ne yapayım sinirden? Güldüm yani.
Neden sinirlendiniz hocam?
Kendimi rahatlatmak için güldüm. Sene 2025 bitti. 2025 bitti.
Evet.
Bitiyor. Bitti. Yapay zekalar çıktı. Millet ayı mayı geç artık başka gezegenlere gidecek falan. Değil mi? Neler çıktı artık yani. Bu çağda kadro dışı oyuncuyu bizim 70'lerde, yani 70'lerde ben yoktum. Daha genç Cemil abiler falan, o antrenör Didiler, Alparslan Eratlılar, Osmanlılar. Onları seyrederek ben Fenerbahçeli oldum. Sonra kendim oynadım onların döneminden sonra. O zamanlarda çok yürürlükte olan bir kuraldı. Takımlar kötü gidince hemen oradan 2-3 tane oyuncu seçilir.
Oyuncu seçip.
Tak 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 kadro dışı falan filan. Onları ben yaşadım. Kendi zamanımda yaşadım. Kendim kadro dışı kaldım Fenerbahçe'de oynarken. Hem de ben yani mecbur kadro dışı kaldım. Ben Samsun, olaylı Samsun maçından sonra 4 ay ceza aldım federasyondan. Zaten 4 ay idmanlara da çıkmadım. Kadro dışı kaldım.
Ben oynarken başka arkadaşlarım kadro dışı kaldı. Sonra ben futbolu bıraktım. Yine kadro dışları kaldı. En son aklıma şey geldi. Ali Koç'un ilk başkan seçildiği sene.
Evet.
Volkan Demirel değil mi galiba?
Evet. Tabii.
Var. Galiba orada bir Nabil Dirar, Atıf Şeyşu, Çekeçuku, <laughs> Atıf Çekeçuku falan.
Tabii Atıf şey şu vardı. Evet, evet.
Değil mi? Öyle bir kadro dışılar falan bırakıldı.
Kokuyu halıya saracaklar denilen ekip.
Falan, falan filan. Evet. Aykut Kocaman ile ilgili işte veriler Aykut'a aktarılıyor, yardımcıları verileri, veri falan filan bir şeyler ilk geldiğinde falan böyle şeyler.
Yardımcıları, veri hırsızlığı.
Şimdi 70'li yıllardan beri alıyorum. O Cemil'le abilerin döneminden beri. O zamanlarda böyle takım hafif sendelediğinde ya da kötü bir sezon geçirdiğinde kadro dışları oluyor. Bütün bu anlattığım hikaye içerisinde bir ya da iki oyuncunun ya da üç oyuncunun diyelim birden kadro dışı kaldığı hiçbir dönem iyi gelmemiş. Yani bunlar işe yaramamış bu uygulamalar. Anladın mı? Öyle dostlar alışverişte görülsün. Kamuoyunun sesini kesmek için, bazılarını memnun etmek için, anladın mı? Ya da topu üzerlerinden atmak için birilerine hedef. Onlar da daha çok ismi cismi çok çıkan oyuncular olurdu. Anladın mı?
Hı, tabii.
Yani çok performansa da bakmazlardı. Sen kulüp içinde çok sesin çıkıyorsa hemen seni koparırlardı önce.
Ben şeyi hatırlarım mesela. Rıdvan Dilmen'le Tanju Çolak'ın kadro dışı kaldığı. Manchester City maçında protestolar olmuştu taraftar dönsünler diye.
Bravo. Bak şimdi sen söyledin de aklıma geldi. Ben onları sayarken unuttum. Daha bile vardı. Daha bile araştıralım bak neler çıkar.
Vardır vardır. Çok şık.
Peki kimler kadro dışı kılmış da ondan sonra takım birdenbire böyle oh bahar havası gelmiş, esmiş, düzelmiş. Bir baktım tarihe. Yok. Benden daha fazla bu işi takip eden kardeşlerim var benim. Yani kardeşlerim derken Fenerbahçeli çocuklar.
Hı hı, hı.
Çoğu da yazıyorlar, çiziyorlar bir yerlerde. Onları da aradım. Dedim ki ben kaçırmış olabilirim. Hani böyle bir uygulama olmuş da Fenerbahçe ya da X bir kulüp bundan fayda sağlamış mı? Vallahi biliyorum pek örneği yok. Onlar da bu örnekleri saydılar. Hep takım ya aynı tıkır tıkır gitti ya da daha da kötüye gitti. Yani işler. Dediğim gibi ben bu işi çağ dışı buluyorum. Artık günümüzde sorunu halledeceksin yönetim ve hoca olarak. Problemli oyuncu, problemsiz oyuncu zaten olur mu bilmiyorum. Ben çok problemsiz oyuncu pek görmedim. Yani idmana gelir, evine gider. Düzgün yaşar ama onun da başka problemleri vardır.
Vardır.
Anladın mı? İletişim problemi vardır. Yani problemsiz sporcu falan hele büyük büyük takımlara gelmiş. Yıldız statüsündeki oyuncular problemli olur. Sen bunları çözersin. Kimse, anladın mı? Ve iki tane de oynamayan oyuncu bir de. Yani ne kadar etkililer.
Evet.
Yani Fenerbahçe uçacaktı, kaçacaktı da bu ikisi mi engelledi? Ne yapmış olabilir?
Tabii sahadaki oyunun sorumlusu bu iki oyuncu mu? Değil mi?
He işte evet.
Bu soru akla geliyor yani.
Evet. Tabii ki yani anladın mı?
Yani Fenerbahçe'nin yetersiz performansı İrfan Can Kahveci, Cenk Tosun yüzünden mi?
Yani ne yapmış olabilirler? Hadi yaptılar. Artık bak günümüz futbolunda ben artık şuna inanıyorum kardeşim.
Bu sebeplerden, tamam mı? Bu sebeplerden. İşte kimisi yazıyor Archie Brown'la Samsun maçından sonra odada kavga etmiş. Etmiş. Ne olmuş? İtişmişlerdir ya da en fazla ağır birbirlerine laflar söylemişlerdir. Ne olmuş?
Evet öyle o bilgiyi verelim yani.
Ne olmuş yani o?
O öğrendim dün onu.
Evet.
İrfan Can Kahveci bir konuşma yapıyormuş soyunma odasında. Hani bir kaptan konumunda bir konuşma.
Tamam. Tamam.
Orada Archie Brown bir tepki göstermiş.
Tamam.
Hafif bir bağırış çağırış şey olmuş. Bir harala gürele diyeyim yani.
Tamam.
Öyle bir birbirine bir yumruk, kavga vesaire. Zaten diğer takım arkadaşları ayırmışlar. Konu kapanmış.
Benim 5 yıllık Fenerbahçe hayatımda 5000 kere yaşadığım şey bu soyunma odasında.
Evet. Çok normal şeyler yani.
Evet.
Olur.
Ve bu şimdi bu sebep olamaz bence. Yani bu sebepten dolayı oyuncunun bir tanesi kadro dışı, öbürü devam değil mi Archie Brown mesela? O da hadisenin içinde. Hadi onu geç.
Evet.
Onu da geç kardeşim. O da olmaz. Ya biz bu ülkede tesislerde Melo, Riera'yı odaya kapatıp kilitleyip üstüne tesislerde ya flört et.
Evet.
Dövdü ya, dövdü.
Bir maç kadro dışı bıraktı Fatih Hoca, hatırlıyorum. Bir maç.
Ben her hafta ikisi birden oynadı falan.
Tabii tabii.
Yani bu işler öyle. O onunla biraz tartıştı, bağırdı, seks yükseldi. Kadro dışı bırakayım falan filan, anladın mı? Bir de oynamayan iki oyuncu. Diğeri de ısınırken Samsun maçında yeleği atmış oyuna girmeyince. Yani adam gole ihtiyaç var, 5 kişi değişmiş, hala kendisi oyuna girmiyorsa, sahada dökülen bir santraforun yerine oyun alma görmüyorsa, vallahi yeleği de atar, ayakkabıyı da atar. Sinirlenebilir oyuncu. Yanlış bir şeydir ama olur. Oyuncular böyle şeyler yaparlar. Böyle zaten bunları kale alarak kadro dışı yaparsan ortada oyuncu bulamazsın. Ortada oyuncu bulamazsın. Ben sadece şöyle kadro dışı yapılır, ona o zaman bir şey demem. Zaten öyle olmalı. Fenerbahçe büyük bir camiadır. O camianın geçmişine, gelecek nesillerine çok kötü örnek olacak, toplum, örf, adet kurallarına aykırı bir eylemde yakalanırsın. Aklına ne geliyorsa, benim aklıma çok şey geliyor da şimdi burada söylemeyeyim, ayıp olur. Anladın mı? Oyuncu öyle bir rezaletin içine düşer. Artık oyuncu Pele olsa, Messi olsa o kulüpte kalmaz.
Tabii.
Anladın mı? Kovarsın zaten, kadro dışı neymiş? Kovarsın zaten, öyle bir hareket yapan oyuncu Türkiye'de bırak Fenerbahçe'yi, Fenerbahçe'ye kovulduktan sonra başka yerde de oynayamaz. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir skandal, magazinsel bir olaya düşer oyuncu, herkesin hayretçe, yani adamı kovarsın. Ama idmanda arkadaşıyla tartışmış. Maçtan sonra, kötü bir maçtan sonra birbirlerine konuşma, sen konuşma, ne konuşuyorsun demiş. Bunlardan iki tanesini kadro dışı bırakalım. Ve sonuçta sana söyleyeyim, herkes diyor ki kimse bir şey bilmiyor. İşte herkes bir şey söylüyor. Çarşamba günü Sayın Başkan Sadettin Saran çıkacak, açıklayacak sebebini, o zaman konuşalım.
Evet.
O zaman konuşacak bir şey yok. Ben şimdiden söyleyeyim ne söyleyeceğim. Yani söyleyeyim sana. Bu işler hep böyle olur. Bunlar niye kadro dışı bırakıldı?
Disiplinle alakalı diyecek.
Bravo. Takımın huzurunu, Motivasyonunu bozdukları için. Bu genel geçer bir laftır biliyorsun değil mi?
Tabii tabii öyledir.
Her kadro dışlarda bu söylenir. Takımın motivasyonunu, disiplinini falan filan çalışma şeyini bozduğu için. Hadi abi güle güle. Onun için ben bu işleri hiç yani tasvip etmiyorum. Çağ dışı bir futbolcunun kadro dışı bırakılması, bu sebeplerden dolayı kadro dışı bırakılmasını çağ dışı buluyorum. Hiçbir şekilde desteklemiyorum. Hele bu durumdaki bir Fenerbahçe'nin bundan önce daha acil eylemler yapması gerekirken ben bunu Ali Koç'un ilk senesindeki dediğim gibi o Volkan Demirel, Atıf Şeşu, Liberları kadro dışı yapmak, işte veriler, meriler, halılara sarıldı falan filan hesabı gibi olaylarda meşgul olup kulübün enerjisini tükettiğini düşünüyorum.
Volkan Demirel, Atıf Şevşu, Dirar. Evet.
Hiç gereği yok. Ligin daha 8. maçı oynanmış. Daha geride 26 maç var değil mi? 34 hafta değil mi?
Tabii tabii tabii.
Daha Avrupa var.
He?
Avrupa maçı.
Avrupa maçları var.
Avrupa var.
Daha sezonun başı sayılır.
Evet.
Bu duruma düşmek bence çok saçma sapan bir şey. Ocak ayını beklersin. En azından ara transferi beklersin. Madem gücün varsa bu oyuncularla yolunu ayırırsın.
Evet.
Onlar da bir kulüplere giderler. Sen onların yerine onlardan daha iyisini alırsın. Öyle bir hamle yaparsın. Şimdi bu hamlenin ki Fenerbahçe'yi sosyal medyada ve yazılı ve görsel medyada meze yapmaktan başka, Fenerbahçeli, özellikle Fenerbahçeli olanlar da var bunun içinde. Bayılıyorlar böyle şeylere, kaosa. Yok satıyor çünkü. Ve Fenerbahçe'ye karşı olanlara al sana malzeme, bizi pinçik pinçik ediyordunuz. Şimdi bunu da alın, paramparça edin demektir. Anca buna hizmet eder bu. Fenerbahçe falan bu iki oyuncunun kadro dışı kalmasıyla uçmaz, kaçmaz, sular durulmaz. Fenerbahçe'nin sorunu daha büyük. Ona el atacaksın yeni yönetim olarak. Diyeceksin ki benim senin ilk işin bence kendinin hiçbir şekilde aklına gelmeyen bir hocayla elinde buldun. Devin Özek diye bir futbol aklıyla Sadettin Saran sezon başı seçilse Devin Özek'le Tedesco'yla çalışır mıydı?
Çalışmaz mı?
<clears throat> Yok, aklında yok.
Çalışmaz.
Aklında yok ama.
<clears throat> Aklında bile yok. Şimdi geldin şey gibi düşün. Bir gün evin kapısını açıyorsun, Türk filmlerinde çok olur. Kapıyı bir açıyorsun, kaldırımda bir tane kapının önüne bebek koymuşlar. Aa! Anası babası bebeği bırakmış kaçmış. Değil mi? Gitmiş.
Hocam oraya geleyim.
Onu alıp evlatlık ediniyorsun. Sen de Tedesco'yu, Devin Özek'i kapının önünde buldun ve ben tamam ben bunu tamam ben buna böyle. Hadi abi diyeceksin. Çocuk esirgeme kurumuna götüreceksin bebeği. Kendin bir şey yapacaksın.
Fenerbahçe'nin daha büyük sorunları var dedin. Oraya gelelim, onu ekstra soracağım. Çağrı'ya sorayım. Sen nasıl değerlendiriyorsun Çağrı kadro dışları?
Kadro dışı kararı skandal. Bence yani net bir ifadeyle skandal bir karar. Şuursuzca ben bir şuursuzluk var bu kararda. Çünkü bu Ali Koç'un ilk hocanın, Apo Hoca'nın dediği gibi ilk senesinde yaptığı, zaten Ali Koç döneminin en kötü kararlarını, en büyük hatalarını sıralarsan %80'i 90'ı o ilk 2-3 senesinde yaptığı hatalardır.
Hı hı.
Yani her zaman en çok oralardan örnek veriyorum. Transferlerinden, hoca seçimlerinden, işte bu kadro dışılara kadar. Şimdi hala aynı hatayı yapmak, yani hiç herhalde hiç bilmiyorlar. Bir de şey, hani kavga üzerine muhtemelen böyle bir şey. Bir futbolcu futbolcu kavga etti. Hocayla bile kavga etmiş olabilirsin. Bunlar da oluyor. Bunları dışarıdaki insanlar çok çok büyük bir şeyler sanıyorlar. Ama soyunma odasını bilen insanlar, Apo Hoca zaten yıllardır biliyor. Ben de görev yaptım. Futbolcu değildim ama ben de gördüm yani o soyunma odasındaki ortamı. Oradaki gerilimin ne kadar yükseldiğini ama sonra aynı futbolcuların bir saat sonra sarmaş dolaş olduğunu çok gördüm. Antrenmanlarda kavga gürültü çok gördüm. Ama bunların dışarıdaki insanlara çok büyük gözüken şeylerin hiç mesele bile olmadığını da biliyorum. O yüzden bu demek ki yani hiçbir yani Saran yönetimine ciddi eksi yazan bir şeyle bence bir karar aldılar. Hiç bilmiyorlarmış. Yani eğer kavga dışında da başka daha büyük bir şey olsa zaten sızardı. Bir de
Ya şöyle şeyler oluyormuş. Çağrı, araya gireyim hem de sana da şey fırsatı vermiş olayım.
tabii.
Mesela Cenk Tosun biraz dışarıda fazla konuştuğu yönünde çok sayıda bilgi, yani çok bilgi geliyor bu konuda.
Tamam.
Mesela bir hazırlık maçı sonrası işte etrafında çokça insan, birçok insan varken hani tanıdık tanımadık.
Hı hı.
İşte mesela bu Diego Carlos oyuncu değil.
Tamam.
İşte şu şöyle, bu böyle tarzı konuşmalar oluyormuş dışarıda.
Hı hı.
Mesela bu Cenk Tosun'la ilgili bu da bu tarz şeyler de mesela etken olmuş kadro dışında.
Tamam, bunu kime söylüyor? Dışarıda eşine dostuna söylüyor.
Ya işte oturuyor mesela maçı seyrederken mesela tribünde oturuyor vesaire neyse dışarıda işte yemekte ya işte Carlos ya.
Tamam. Hı hı. Hı hı. Bunlar da söylenen şeyler Ertaş. Bunu demek istiyorum. Futbolcuların birbirine
İşte bu Cenk Tosun'la ilgili böyle bir bilgi var. Yani Cenk Tosun'un biraz
Abi işte
bu da
hani bu tarz şeyler nedeniyle yönetimin
Ertaş daha da var. Neler geliyor? Tamam gelebilir yani ama bunlar hep biz
evet.
olan şeyler yani
Yani o
ya
bunlar böyle çok
hatta bu sadece Fenerbahçe'deyken değil.
olanı bırak bir de bilmiyoruz. Öyle mi acaba?
Yani Cenk Tosun Beşiktaş'tayken de bu bilgiler Beşiktaş muhabiri arkadaşlarımızdan geliyordu.
ha bir de öyle mi? Hayır.
Ben zaten genelde ben genelde zaten Türk futbolcularının en kötü huylarından birisi bu Türk futbolcuları derken bizim zamanları da söylüyorum.
Siz de duymuşsunuzdur yani.
Bizim zamanımızda da vardı.
Dışarıda biraz fazla
Dışarıda bir de gazetecilere bu işleri kovalayan, bu işlerle ün salmış, kulüp içindeki dedikoduları haber alıp yaymasıyla ünlü eski gazeteciler de vardı. Bizim oynadığımız dönemlerde de bazı arkadaşlarımız bu gazetecilerle var ya baba oğul gibilerdi. Kulüpte bir şey oldu mu ilk onlara verirlerdi. Abi bakardık gazetenin köşesinde köşe yazarı bizim maçtan sonraki odadaki olayımızı yazıyor. Biliyoruz biz bizden birileri bunu veriyor. Tamam mı? Yani oyuncuların böyle bir şeyi var.
var. Bazı oyuncular ama.
Ben mesela bak 15 senedir bu işi yapıyorum.
15 senedir bir tane Fenerbahçe futbolcusuyla tanışmadım, tokalaşmadım. Hiçbirinin telefonu bende yok. Beni daha bir tane Fenerbahçeli futbolcu, eski futbolcu aramadı. Hani anladın mı? Benim mesela hiç ilgim yok. Fakat birçok gazeteciyle ve duyumcu dediğimiz arkadaşlarla bizim Türk futbolcuları çok konuşuyorlar abi. Çok konuşuyorlar. Niye konuşuyorlar bilmiyorlar. Onlara bir bilgi veriyorlar. Artık onlardan bir ya lehlerinde bir ortam yaratıyorlar basında ya da transferlerinde kolaylık onlara yardımcı olabilecek tiplere. Bu işleri çok bildiriyorlar. Sadece tribünde konuşmak değil.
Ya evet işte aslında zemin işte bu kadro dışına da zemin hazırlamış oluyor yani.
Bu Türk futbolcuların büyük bir rahatsızlığı yani.
Şunu da ekleyeyim bir.
Basın mensubuyla görüşmeyeceksin. Basın mensubunun adamın gibi oluyorlar.
Tabii.
Kadro dışı kararı bir sorunu çözmek olmuyor. Yani en basit şey kadro dışı kalsın. Tamam, böyle bir sorun varsa futbolcuyla konuşursun. Ya böyle böyle şeyler geliyor kulağımıza. Cenk yapma dersin.
Buna dikkat et.
Dikkat eder. Yani bunu çözemiyorlarsa zaten büyük sorun var ya. Hani kadro dışına gitmeden bu sorunu çözemiyorlarsa bu büyük bir sorun. Melo Riera örneği çok büyük bir olay esasında. Bir futbolcunun antrenmandan sonra hesaplayıp bir odaya kapatıp kitleyip dışarı çıkamasın diye ve ağır şey eşek sudan gelinceye kadar dövdü Riera'yı o gün Melo.
İçeriden kilitleyip.
Bayağı hasar vardı Riera'da. Ama bunu bile işte Galatasaray'ın yaptığı doğru. Galatasaray'ın yaptığı doğru. Onu en şekil bir de benim bildiğim kadarıyla Galatasaray iletişimi yavaş yavaş sızdırıyor. Çünkü çok büyük bir olay olduğu için illaki patlayacak bir yerde.
Tabii.
Önce bir kavga oldu, bir gerginlik oldu diye veriyorlar. Sonra biraz fiziksele döndü diyorlar. Sonra yani yavaş yavaş veriyorlar medyaya. Böylece hem olayı bir anda patlamasını engelliyorlar hem de konuyu çok güzel çözüyorlar. Fenerbahçe ise hiç dışarıda yansımış değil ha. Böyle bir tartışma falan olduğuna dair hiçbir yere bir şey çıkmamıştı. Hani mesela Cenk konuşuyormuş da biz bir kere konuştuk mu Cenk bu kadar, ben bir duymuyordum mesela Cenk'in böyle bir şey konuştuğunu. İlla ki konuşuyordur birileri.
Yani konuşuyor, bir geliyor. Bana geliyordu en azından.
Tamam ama yani ya gelir sen
Ama sağda solda. Ya dediğim gibi yani tanıdıklar vasıtasıyla şimdi Cenk'in tanıdığı biri var.
bunları çözüm.
Ben tanıyorum. O onu tanıyor vesaire işte. Onur Tuğrul işte tanıyor.
Hı hı.
O orada.
Ama bu her zaman olacak şey. Bunu çözememek
Hani hocam dediğim yani dışarıda konuşursan gelir yani bu.
tam uyarısı futbolcuyu.
İlla yayılır yani.
Bu tamam ama bunu
Bir şekilde geliyor hani.
Gökhan Gül de Semih Şentürk'e söyledi ya.
E tabii işte.
<laughs> Yani
mesela onun gibi.
Hani onlar yine arkadaş ve artık orada hani Semih'in bence onu
Gökhan Gül diyor.
Şey, ama ekranda söyledi.
kamuoyuyla paylaşmaması <laughs> lazımdı yani.
Yani
Tamam işte ya bunlar oluyor. Bunu çözebilmen lazım yani.
Benzer şeyler.
Ben, mesela bak Gökhan Gönül'ünki de Semih direkt ekran önünde söylediği için kıvırma kurtarma şansı kalmadı.
Şey oldu. Tabii.
Mesela ama Cenk'inkinde öyle bir şey yok.
Deşifre oldu yani o bir anda.
Eğer varsa bunu da diyoruz ama bilmiyoruz da.
Tabii tabii.
Şimdi bunları çözemiyorlarsa daha ilk baştan büyük sorun var yani yönetimin konuları idare ediş şeklinde. Hayal kırıklığı yaratan bir karar oldu. Çok büyük. Hani diyeceksin çok ama zaten Fenerbahçe zaten sürekli bir kaos içinde. Zaten bir de bir grup var Twitter'da. Belli bir genç, daha gençler bunlar 25-30 diyeyim. Belki hatta 25'in de altında bir grup. Hatta bazıları 8-10 yıldır varlar. Yaşları da büyüdü ama hala o ergence bakışları değişmedi. O zirzop tiplerin, çoğu da yasa dışı bahis falan reklamı yapan tipler de var aralarında.
Bu tiplerin hoşuna gidecek bir karar. Ama gerçekte Fenerbahçe için daha büyük sorunlar yaratacak bir karar olduğunu düşünüyorum.
Bir şey daha söyleyebilir miyim bu konuyla ilgili?
Buyurun hocam, tabii ki.
Şimdi konu İrfan Can Kahveci, Cenk Tosun'un futbolculuğuna geldiğimizde benim fikrimi insanlar, beni takip eden, beni dinleyen insanlar biliyorlar. Ben İrfan Can Kahveci'nin geldiğinden beri iyi bir futbolcu olduğunu ama milletin böyle abarttığı gibi yıldız, büyük yıldız statüsünde olmadığını, öyle yıldız oyuncu olamayacağını söyleyelim. Fenerbahçe'de oynamadığı zaman da İrfan Can niye oynamıyor? Ben çok kötü birisi oynuyorsa belki söylerim.
Szymański oynayınca dersin.
Evet, Szymański sağ açık oynarsa derim ki burada İrfan Can oynasın diyorum da zaten.
<laughs>
Ama mesela Oğuz Aydın mı sağ tarafta oynasın, İrfan Can mı? Ben bir kere Oğuz Aydın derim. Tamam mı? Böyledir yani. Çünkü ben İrfan Can Kahveci'yi hiçbir zaman bir kanat oyuncusu olarak görmedim, görmem. İsterse 68 tane gol atsın oradan.
Kendisi de bu arada.
Ana. He?
Kendisi de görmüyor bu arada.
Ya ama adam gel, neredeyse 4-5 senedir orada oynuyor adam.
Yani açıklama yaptı. Mecburen orada oynadı. Yani orada oynatın. Yapıştı orası ona da o yüzden <laughs> o.
Ha, evet. Ya evet. Yani şimdi ben İrfan Can'ı orada görmeyince mesela aa İrfan Can'ı kesmiş, niye kesmiş demiyorum. Bir prime dönemi var. İsmail Kartal.
Evet, İsmail Kartal.
Her oyuncunun araştırırsan öyle bir sezonu çıkarırsın. Büyük takımlarda, anladın mı? O sezon olmuş. İçeri kesmiş, direkt gol olmuş. İyi vurmuş, gol olmuş. Olmuş. Ama genel geldiği 6-7 sene mi kaç sene oldu? Değil mi?
Evet, çok oldu.
Hani uçtuğu kaçtığı bir sezon yok.
Yok, bir sezon var.
Zaten eğer açık oynayacaksa zaten uçmaz kaçmaz bir oyuncu. Yani anladın mı?
Ama sonrası biraz Mourinho'yla da alakalı hocam yani.
Şimdi ya abi ya
Oyun sistemiyle. Hani iyi bir sezonun ardından aslında herkeste beklenti neydi? İrfan Can Kahveci bunu devam ettirir.
ben genel söylüyorum abi, ben genel söylüyorum. Mourinho'dan önce de İrfan Can Kahveci özellikle kanat oynayacak şeyi yok adamın. Yani bir öyle kanat oyuncusu olmaz. O düzeyde sürat olan kanat oyuncusu değil mi? Süratli olacaksın kardeşim. Tamam mı? Süratli olacaksın. Süratli olacaksın.
O zaman Tadic de mi değil?
Tabii ki değil. Oyun kurucu orta saha onlar. Çizgileri atarsın. İçeri alır. İçeriden sol beki kaçırır falan. İrfan da o işleri yapıyor. Ama ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Cenk Tosun zaten oynamıyor. Bence oynayacak durumu da geçmiş artık.
Hı.
Yaşı itibariyle. Oynamıyor. Şimdi bu iki oyuncu kadro dışı kalmış. Oyunculuk açısından ben Fenerbahçe zarar görür, bunlara ihtiyacı var demiyorum.
Hı hı.
Demiyorum. Bu karar Fenerbahçe'ye zarar verir diyorum. Niye? Takıma güç kattıkları için değil. Dediğim gibi bak bu şimdi malzeme oldu.
Evet. Biz bugün de konuşacağız diyorduk.
Bak malzeme oldu.
Bak, yani bu sağ ol işte.
Malzeme oldu bu bir. Sosyal medyada ben Twitter'a ergenler falan o kadar takılmıyorum. Ha, yazarlar çizerler. Ne yapacağım artık, herkesin elinde telefon var. Ben bu işten ekmek parası kazanan, yorumculuk yapan, işte YouTube'larda olabilir, televizyonlarda olabilir.
Fenerbahçe üzerinden para kazanan ve bu kaoslar işine yarayanlar şimdi bunu, bak bunu abartacaklar ki abartmaya başladılar.
Ne oldu?
Önceden bir başlamışlardı. Hatırlarsan 10-15 gün önce değil mi?
Samandıra'da sorun var.
Şey başladı. Kardeşim hep mi hoca suçlu? Futbolcular değil mi? Samandıra'yı düzeltmek lazım.
Evet.
Oralarda acaba neler oluyor? Belli böyle bir şey gelecek. Tak geldi. Yetmez. Bak bu abileri takip edin. Şimdi yetmez. Ufak ufak başladılar. İrfan Can'la Cenk Tosun bunları kesmeyecek. Şimdiden başladılar. Çatlak sesler duymuyor musunuz? Ben duyuyorum. Kardeşim sırf bunlar mı suçlu? Onlar kaldıysa Archie Brando kalmalı. Onu da kovun.
O zaman orada da araya gireyim, bilgi vereyim.
Asıl Mert'a... Bir dakika lafım bitsin.
Yabancı konusuyla ilgili.
Mert Hakan niye kalmıyor? İlahlar doymuyorlar şimdi, anladın mı?
Tabii tabii. Kaos şey var ya.
Bu onun için kaos büyür bu. Bu yanlış karar onun için. Yoksa İrfan Can'la Cenk Tosun'u yarın satsalar şu kadar üzülmem ben. Anlatabiliyor muyum?
Ya onların derdi Fenerbahçe değil ki zaten.
Ama daha durmazlar. Bak durmayacaklar. Sen bu malzemeyi verdin ama bu ikisi kesmeyecek.
Tabii.
İşte dediğim gibi Mert Hakan asıl o gitmeliydi. Bunların ne suçu var? Archie Buran hem oynamıyor hem böyle. Fred haftalar yatıyor. Kovsana Fred'i göreyim. Bir de gazlamalar.
Ha.
Şimdi bu malzemeyi verdin sen bu tiplere.
Evet.
Bu tiplere malzemeyi sarı öküzü verirsen, var ya öyle bir laf.
Hı hı.
Sarı öküzü verirsen ondan sonra her şeyini isterler.
İşte bu yönetimin bunu görememesine ben şuursuzluk diyorum.
Yani bu evet ben onun için yönetime bu konuda kızıyorum.
Bu şuursuzluktur yani.
İnsanlara malzeme veriyorsun.
Evet, aynen öyle.
Burada şöyle bir şey oluyor bu arada.
Attığın taş ürküttüğün kurbağaya değsin.